Konu başlığımız for döngüsü kullanımı. For döngüsü kullanımı nasıldır? For döngüsü tırnaklı paranteze eklenmiş bir kod bloğunu tekrarlamak için kullanılır. Döngüyü artırmak ve sonlandırmak için genellikle döngü içinde bir artış sayacı kullanılır. Bu artış sayacı için belirlenen değere ulaşılınca veya aşılınca döngünün çalışması sona erer. For döngüsü tekrar eden işlemler için oldukça kolaylık sağlar ve yararlıdır. Artış ve azalış sayacı olarak kullanılır. For döngüsünü şöyle kısaca göstermek gerekirse for deyimini yazdıktan sonra bir parantez açıyorsunuz. Sonra da bir parantez kapatıyorsunuz. İçinde de öncelikle sayacımızın başlangıç değerini tanımlıyoruz. Integer veri tipi değişkeniyle sayaç isminde bir değişken tanımlanmış ve eşittir bir denmiş. Daha sonra sayacımız ona eşit oluncaya kadar ondan küçük olduğu sürece sayacımızın çalışmasını istiyoruz. Yani for döngüsüyle önce bir kez, sonra iki kez, üç kez, dört kez, yani çalışsın anlamında burası birden ona kadar biz sayacımızın artmasını istiyoruz. Peki bu sayaç nasıl artacak? Sayaç artı artı kullanılmış. Burada bu şu demek, sayaç değerimiz birer birer artacak. Ve buradaki bizim sayacımız çalıştığı sürece, yani on kez çalışacaktır birden ona kadar, buradaki kodlar for döngüsünün çalışma sayısı kadar çalışacaktır. Bu sayacımız da on kez çalışacağı için burada yazacağımız kodlar da on kez çalışacak. Bunu şöyle tırnak içinde, tırnak parantezlerini bu şekilde açtığımızda buradaki sayacımız çalıştığı sürece içindeki kodlar da o kadar sayıda çalışacaktır. Yani buraya yazacağımız kodlarımız bu sayaca bakacak olsak birden ona kadar denmiş. Yani sayaç birden başlasın, ona kadar artsın. Nasıl artsın? Birer birer artsın ve ondan küçük olduğu sürece çalışsın ve ona eşit olduğu sürece çalışsın anlamında şurası. Küçük olduğu sürece ve eşit olduğu sürece sayacımız çalışsın şeklinde ve bu sayacımız her bir seferinde de birer birer artacaktır. Evet, şimdi bunun Arduino devresini kurarak program kodlarını yazarak nasıl olduğunu size gösterelim. Mikro denetleyici entegremize sadece bir Virtual Terminal, yani seri ekran bağlayacağız. Kuruluma başlayalım.
Burada R X ucunu mikro denetleyicimizin T X ucuna, yani alma ucunu mikro denetleyicimizin T X ucuna bağlamamız gerekiyor. Burada bakın T X diye yazıyor T X'te, yani gönderme ucuna bağlamamız gerekiyor. Virtual Terminal ekranımız bizim. Bu seri ekranımızda alma ucunu mikro denetleyicinin gönderme ucuna, gönderme ucunu da mikro denetleyicinin alma ucuna bağlamamız gerekiyor. R X T'yi nereye bağladık? T X T'ye. T X T'yi nereye bağladık? R X T'ye. Devre kurulumumuzu tamamladık. Şimdi program kodlarının yazımına geçelim. Program kodları için Arduino I D E yazılımımızı çalıştıracağız. Açılan ilk pencereyi kapattık. Yeni bir boş proje penceresi açtık. Öncelikle açıklama satırı olarak neyle ilgili bir program yazdığımızı buraya belirtelim. Bizden sonra program kodlarını ilk açan kişi bilgi sahibi olsun. Bunun için açıklama satırı için slash yıldız açmanız yeterli. Daha sonra bu açıklama satırını sonlandırmak için tekrar yıldız slash yapmanız yeterli. Bakın eğer bu olmadığı takdirde aşağıdaki kodların tamamını gördüğü üzere açıklama satırı haline getiriyor. O zaman bilgisayarınız bunları kod olarak algılamayacağı için hiçbir şekilde dikkate almayacaktır. Tekrar burayı kapattım. Şimdi bu iki yıldız arasına açıklamalarımı yazacağım. Evet, bir de ona kadar say uygulaması dedim. Şu şekilde yıldızlar koydum. Bizim başlığımız olsun. Devremizi de şöyle yan tarafa bu şekilde yasladım. Kod satırlarını da bu şekilde buraya açtım. Bunları da şöyle biraz ayarlayabiliriz. Yeni bir açıklama satırı ekleyeceğim. Öncelikle şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Bir değişken tanımlayacağız. Bu değişkenimizin ismi sayaç olsun. Bu sayacın içine yükleyeceğimiz sayı da sıfır bilgisi olsun. Eşittir sıfır diyorum. Şimdi sayaç ismini belirledik. Bunun da veri tipini belirtmemiz gerekiyor. O zaman tam olarak değişken tanımlamış olacağız. Sıfırdan iki yüz elli beşe kadar olan, yani toplam iki yüz elli altı adet sayıyı ta- tanımlayan, içine alabilen değişkenimiz byte.
Byte ile sayaç değişkeni tanımlıyorum. Çünkü biz birden ona kadar sayıları yazacağız. Eğer birden üç yüze kadar sayılar olsaydı, saydıracağımız sayılar, o zaman buraya byte yerine daha büyük, yani daha çok sayı aralığını alabilecek integer veri tipini kullanmalıydık. Ama biz birden ona kadar sayıları saydıran bir program yazacağımız için byte veri tipi bizim için uygun. Şimdi program kodlarımızı yazalım. Seri ekrana, yani bu ekrana bağlantı sağlayabilmek için bir kodumuz var. Bu kodumuz serial begin kodu. Serial begin'i şuraya yazacağım. İlk defa void setup, yani kurulum kısmına program kodlarımızı yazacağız. Hemen yazalım. Serial begin buradaki seri ekranla haberleşme için gerekli veri bantını tanımlamak için kullanılan Arduino kodumuz bizim. Bant aralığında dokuz bin altı yüz yapıyorum. Her bir program kod satırını mutlaka noktalı virgülle sonlandırmamız gerekmekte. Enter tuşuna bastım. Serial ekrana bilgi yazdırmak istiyorsak bununla ilgili komutumuz da serial println. Print yazdırma amaçlı, println de bir alt satıra yazdır anlamında. Hatta ln'i şimdilik yazmayalım. Nasıl bir sonuçla karşılaşacağımızı göreceğiz. Şimdi parantezimi kapattım. Nokta virgül dedim. Ekrana şöyle bir mesaj yazdırmak istiyorum. Bunun için çift tırnak kullanacağım. Çift tırnak, çift tırnak dedikten sonra bu iki çift tırnak arasına mesajımı yazdıracağım. Birden ona say şeklinde bir ifade yazdım buraya. Bunu yazdıktan sonra altına da şimdi birden ona kadar saydırma işlemini yapacak olan program kodlarımı yazacağım. Bunu for ile yapacağımızı söylemiştik. For döngüsü kullanımı şu şekilde. For yazdıktan sonra parantez açıyoruz. Parantez kapatıyoruz. Daha sonra da for döngüsüyle ilgili komut satırlarımız varsa altına tırnak açıp yazdırıyoruz. Eğer tırnak açmadan da tek bir komutu yazdırmak istiyorsak hemen yanına yazıyoruz. Mesela biz ne istiyoruz? Sayaç isimli değişkenin içindeki verilerin ekrana yazdırılmasını istiyoruz. Bunu da serial ekranımıza bilgi yazdırma komutumuz serial print komutumuz. Hemen bunu yazalım buraya. Serial nokta print ln yazabiliriz fakat sadece serial print yazıp size durumu göstermek istiyorum. Noktalı virgülle bitirdim. Buraya da sayaç diyorum. Sayaç değişkenin içindeki verileri ekrana yazdıracak. Peki hemen şuradan sayaç değişkenimi değerini eşittir bir yapıyorum. Yani sayacımızın içindeki bilgi birden başlayarak devam etsin. Nokta virgül diyorum. Daha sonra sayacımızın değeri küçük olduğu sürece veya eşit olduğu sürece neye? ona çalışsın istiyoruz. Yani sayacım ondan küçük olduğu sürece veya ona eşit oluncaya kadar çalışsın istiyorum. Sayaç küçüktür eşittir on ifadesinin anlamı bu. Ve sayacımın değeri de Sayaç artı artı diyerek birer birer artsın istiyorum. Bunu bu şekilde yazdık. Bu program kodlarımızı dosya menüsüne gidip kaydet deyip bilgisayarımızın D sürücüsündeki mikropros M P klasörüne, yani mikrokontroller ve programlama klasörüne kaydedeceğim. Adına da for döngüsü kullanımı diyelim. For boşluk döngüsü kullanımı. Ben Türkçe karakterleri kullanıyorum. Mesela Ü'ler Türkçe karakter, I'lar burada Türkçe karakter anlamında. Çünkü İngilizce'de I harfi küçük harfler içinde yoktur. Ü harfi de yoktur. Fakat onları zaten kendisi Arduino I D yok edecek. Oralara bir alt tire atacak. Kaydete bastım ve kayıt işlemim tamamlandı. Şimdi sıra geldi. İsterseniz burada herhangi bir kod yazım hatası var mı diye kontrol ettirebilirsiniz. Bakın kontrole bastım. Herhangi bir hata var mı? Bakıyorum, herhangi bir hata görünmemekte. Şunu istiyorum. D sürücüsündeki M P klasörüne makine kodlarımı aktarabilmek istiyorum. Bunu yapabilmek için de taslak kısmına gidiyorum. Derlenmiş binary seçeneğine tıklıyorum. Oraya bilgisayarımın D sürücüsüne, M P klasörüne buraya derlenmiş binary'leri oluşturdu. Bakın gösterelim. Bilgisayarın D sürücüsüne gidiyorum. M P klasörüne gidiyorum ve for döngüsü kullanın. Bakın yani burada Ü harflerini alt tire yapmış. I harflerini de alt tire yapmış kendiliğinden. Şimdi bunun içine giriyorum. Bakın burada hex dosyası var. For döngüsü kullanımı ino standart hex var. Bu bizim makine kodlarımız. Bu makine kodunu bizim mikro denetleyicimizin içine yüklememiz yeterli. Hemen yükleyelim. Yükleyebilmek için mikro denetleyici üzerine sağ tuşla tıklıyorum. Edit Properties diyorum ve buradan da Program File kısmındaki şu butona tıkladıktan sonra for döngüsü kullanımı içine giriyorum. Buradan standart hex'i açıyorum. Aç dediğimde ve OK dediğimde programımı da buraya yüklemiş oldum. Şimdi simülasyonu çalıştırarak birden ona kadar sayıların nasıl yazıldığını görelim. Büyük ihtimalle yan yana yazacak. Bunu gösterelim. birden ona kadar sayı say diyor. iki nokta üstte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde yan yana yazdı. Bu ekranımızı çarpısından kapattığımızda tekrar ekrana getirmek isterseniz, evet, debug kısmındaki Virtual Terminal'e tıkladığımızda tekrar gelecektir. Çarpıdan kapatmanıza gerek yok. Simülasyonu durdurduğunuzda burası da kapanacaktır. Ben şimdi simülasyonu durduruyorum. Bilgilerimi alt alta yazdırmak istiyorum. Öncelikle program kodlarına gidip birden ona kadar say diyor. Serial print demişiz. Print yerine print ln diyecek olursanız bir alt satıra geç demektir bu. Tekrar taslak kısmına gidip derlenmiş binary çıkart diyorum. Bakın bu sefer simülasyonumu tekrar çalıştırıyorum. Birden ona kadar say, iki nokta üst üste, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, ona kadar saydı. Bütün rakamların da alt alta yazılmasını istiyorsak o zaman ne yapacağız? Sayaç bilgisini de buradan alt alta yazmamız gerekiyor. Buradan da print ln diyorum. Bakın tekrar derlenmiş binary dışarı çıkart dediğimde simülasyonumu da durduruyorum. Tekrar çalıştırdığımda bütün rakamlarım birden ona kadar olan sayılarımız yukarıdan aşağıya yazıldı. Sanki şurada iki defa bir yazmış gibi, fakat bu üstteki birden ona kadar say cümlesinin biri. Aradaki mesafeyi de açabiliriz. Bunu açabilmek için de şu araya bir tane fazladan serial print ln yazmanız yeterli.
Boş bir serial println yazdım. Noktalı virgül dedim. Tekrar taslağa gidiyorum. Derlenmiş binary'yi çıkart diyorum. Daha sonra simülasyonumu durduruyorum ve tekrar çalıştırıyorum. Tekrar çalıştırdığımda araya bir boşluk koyduğunu görebilirsiniz. Bu serial println'den dolayı bu boşluk koyuldu. Burada sayacımızla birden ona kadar sayılarımızı ekrana saydırmayı, yazdırmayı gösterdik. Şimdi üzerine ufak tefek değişiklikler yaparak mesela birden ona kadar ikişer ikişer saydırmak istiyoruz. Ne yapacağız? Bunu size gösterelim. Şimdi bunu ikişer ikişer saydırmak istiyorsak şöyle bir şey yapacağız. Buradaki sayaç kısmı bu birer birer saydır demek. Bu sefer sayaç eşittir sayaç artı iki dediğimizde ve tekrar taslak kısmına gidip derlenmiş binary çıkart dediğimde bu sefer birden ona kadar ikişer ikişer sayacaktır. birden ona kadar ikişer ikişer saydı. bir, üç, beş, yedi, dokuz. Yani birden ona kadar say dediğimizde önceki değerimiz birdi. birden sonra üç olacaktır tabii ki. ikinin katlarını yazdırmak istersek ona kadar ne yapacağız? O zaman sayacımızın başlangıç değerini değiştirmemiz gerekiyor. Başlangıç değerini eğer sıfır yapacak olursak sıfırı da yazdıracaktır. sıfır dahil ikiden başlayarak ikişer ikişer ona kadar sayacaktır. Bunu da gösterelim. Taslak kısmına gidiyorum. Derlenmiş binary çıkart dedim. Tekrar simülasyonumu durdurup tekrar çalıştırıyorum. Tekrar çalıştırdığımda sıfır, iki, dört, altı, sekiz, ona kadar saydırdı. Eğer bunu ikiden başlatırsak sadece iki, dört, altı, sekiz, ona kadar olan sayıları sayacaktır. Bunu da sizlere gösterelim. Tekrar çalıştırdım. iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde yazdırdı. Diyelim ki yüze kadar olan sayıları yazdıralım. yüz yazdığımda ikişer ikişer sayarak yüze kadar olan çift sayıları bize yazacaktır. Taslak kısmına gidiyorum. Bakın Kontrol Alt S kısa yolunu kullanarak da bu komutu çalıştırabilirsiniz. Hangisini? Derlenmiş binary çıkar komutunu. Mesela buraya tıklamak yerine Kontrol Alt S'ye bastım. Derlenmiş binary çıkarttı. Bakın burada da şöyle bir dezavantaj var. Böyle bir e, beta işareti koyduk. Bunu da buradan siliyorum. Ve tekrar simülasyonumu durdurdum. Tekrar çalıştırıyorum. Evet, görüldüğü üzere burada penceremizi yukarıdan aşağı şöyle büyütecek olursak ikiden yüze kadar olan çift sayıları yazdırmış oldu. Şimdi üçün katlarını nasıl yazdırabiliriz? Bunu gösterelim. Bu sefer üçer üçer, yani birden başlayarak üçe kadar doksan dokuza kadar olan sayıları üçer üçer saydırmamız gerekiyor. Bunun için buraya yüz yerine doksan dokuz yazdım. doksan dokuz yazdıktan sonra şuraya da sayacımızın değeri üçer üçer artsın istiyorum. İkişer ikişer yerine. Bu iki yerine üç yazdım ve tekrar Kontrol Alt S'ye bir kez bastım. Tekrar tabii şu beta işaretini tekrar yazdı. Bunu tekrar siliyorum.
Taslaklar kısmına gidiyorum. Derlenmiş binary çıkartıyorum. Bakalım, tekrar simülasyonumu durdurup tekrar çalıştırıyorum. Tekrar çalıştırdığımda bakın birden başlayarak üçer üçer saydırdı fakat sıfırdan başlatmamız gerekiyordu. Yani sıfırdan başlatırsak üçün katlarını yazdırmış oluruz. Eğer birden başlat, başlatırsak sadece birden başlayarak üç artarak sayılarımızı yazar. Ama sıfırdan başlatacak olursak sıfırdan başlayarak üçer üçer doksan dokuza kadar olan sayıları yazar. Eğer üçten başlatırsak üç de dahil olmak üzere üç, altı, dokuz şeklinde üçün katlarını doksan dokuza kadar yazacaktır. Hemen bunu da görelim. Durdurdum. Tekrar çalıştırıyorum. üçten başlayarak doksan dokuza kadar üçün katlarını buraya yazdırmış olduk. Hatta şurayı da üçün katlarını say şeklinde değiştirebiliriz. Ve tekrar derlenmiş binary çıkartıyorum. Bu komutu verdiğimizde aynı zamanda çalışmamızı da kaydetmiş oluyor. Tekrar simülasyonumu durdurdum. Tekrar çalıştırıyorum. Tekrar çalıştırdığımda üçün katlarını doksan dokuza kadar yazdırdı. En son olarak dördün katlarını saydıralım. dört dedim. dörtten başlayarak dörder dörder dördün katlarını yazsın. Bunu yüze kadar yapsın. Buraya yüz dedim. Evet, dördün katlarını say şeklinde yazdım. Fakat yine burada da virtual terminalimiz Türkçe karakterleri algılayamıyor. O zaman dört un katlarını, küçük harfler içinde de I harfi yok demiştik İngilizce'de, onun yerine küçük harflerde i'yi kullanacağız. Büyük harfler içinde de i harfi yoktur. I harfini kullanmanız gerekir. dördün katlarını buraya kadar yazdı. Son bir daha e, şunu söyleyelim. Burada sayaç değişkenini burada tanımlamıştık. İstersek burada tanımlamayıp buradaki byte veri tipini buraya taşıyabiliriz. O zaman burada genel bir değişken yerine sadece for'a ait bir değişken haline gelmiş olur. For'un içinde sadece çalışır. Ben bunu buradan siliyorum. E, buradaki sayacın başına byte yazıyorum. Ve tekrar çalıştırıp son durumu görelim. dördün katlarının hepsini yazdı. En sonunda beşin katlarını yazalım. beş dedim. beşin katlarını say şeklinde şuraya beş yazıyorum. Buraya da artış oranını, artış değerini beş yapıyorum. Sayacımızın değeri beşer beşer artsın demek şu ifade. Beşer beşer saydırmayı da bu şekilde yapmış olduk. Bu dersimizde for döngüsünün kullanımını basitçe gösterdik. Sonraki dersimizde yine for döngüsünün küme parantezlerini altında oluşturup, yani şu kısımda oluşturup birden fazla kodu tekrar tekrar nasıl yazdırırız bunu göstereceğiz. Burada tek bir kodu on defa çalıştırmış olduk. Yani çalıştırdığı kod on defa tekrarladığı kod buradaki serial nokta println sayaç komutuydu. Bundan başka bunun altına küme parantez açıp, yani tırnaklı parantez açıp birden fazla kodu nasıl çalıştırırız bunu da sizlere göstereceğiz. Şu ana kadar for döngüsüyle tek bir komut satırını nasıl sayaç değeri adedi kadar çalıştırırız bunu gösterdik. Şimdi ise yüzden geriye doğru beşer saydırmayı bir milisaniye zaman gecikmesiyle nasıl yaparız bunu gösterelim.
Burada üst tarafta sayaç tek bir komut satırımız var. O da Serial.Println sayaç şeklinde ve noktalı virgülle bitirmişiz. Birden fazla eğer biz komut satırını for döngüsü içinde çalıştıracaksak ve bunun kaç adet çalışacağını belirleyeceksek o zaman for döngüsünün altına küme parantezi, yani diğer bir ifadeyle tırnaklı parantez içine komut satırlarımızı yazmamız gerekiyor. Bunu yazalım. Örneğimiz şuydu. Yüzden geriye doğru Beşer beşer saydırmaydı. For komutunun kullanım şekli for parantez aç parantez kapat. Eğer birden fazla komut satırını tekrarlayacaksak, yani for döngüsünün sayacı adedi kadar onları çalıştıracaksak altına tırnaklı parantez açıyoruz. Bu tırnaklı parantezleri de for'un içine biraz girintili yapıyoruz. Yani şöyle klavyeden sekme tuşuna, yani tab tuşuna basarak biraz öne aldım ve burada yapacağımız işlem şu: sayaç değerini yine yazdırmak. Yani şuradaki Serial.Println'i oraya yazdırmak. Öncelikle yüzden geriye doğru biz beşer beşer saydıracağız. Bunu da şöyle tanımlayalım. Tanımlayabilmek için şöyle yapıyorum. Byte. Buradaki sayaç değişkenin ismini büyük harfle yaptım. Yukarıda küçük harfle yapmıştım. Buradaki sayaçla buradaki sayaç değişkenin isimleri aynı olmasın diye. Buradaki sayacımın ilk harfi büyük. Yani bu sayaç değişkeni, üstteki sayaç değişkeni birbirinden farklı olsun. Yani bu sayaç değişkeni, bu sayaç değişkeni bir harfi bir noktası bile farklı olduğunda farklı bir isim olarak geçmekte. Biz yüzden geriye doğru saydıracağımız için başlangıç değerimiz yüz olacak. Noktalı virgül dedim. Noktalı virgül dedikten sonra sayaç değerimin ben sıfıra kadar inmesini istiyorum. Yani beşer beşer geriye sayacağız yüzden sıfıra kadar. Bunun için de sayaç sıfırdan büyük olduğu sürece, yani yüzden geriye saydık, sıfırdan büyük olduğu sürece sayacımızın çalışmasını istiyorum. Sıfırın altına indiğinde ise for döngüsünün çalışmasının durmasını istiyorum. Bu şartımı burada belirteceğim. Sayacımız sıfırdan büyük olduğu sürece ve sıfıra eşit olduğu sürece çalışsın diyorum. Sayaç büyük eşittir sıfır yazdım ve nokta virgül dedim. Ve sayaç değerimi sayaç eşittir beşer beşer azaltmam gerekiyor ki yüzden geriye doğru beşer beşer saydırabilelim. Bunu bu şekilde yazdık fakat sıfıra geldi. Sıfırdan sonra eksi bir değere düştüğünde byte veri tipi eksi sayıları kapsamamakta. O zaman ne yapacağız? Eksi sayıları kapsayabilen veri türümüz olan integer ile sayaç değişkenimizi burada tanımlayacağız. Şimdi sayaç değişkenimi integer ile tanımladığımda eksi sayıya düştüğü an for döngüsünün çalışması sonlanacaktır. Çünkü sayaç değeri sıfırdan sonra eksi beşe düşecektir. Bu sayaç değişkeninin içindeki verileri seri ekranımıza yazdırmak için şunu yazacağız. Serial.Println komutunu kullanacağız.
Parantez açtım ve parantez kapattım. Noktalı virgül ve şuradaki sayaç ismini buraya yazacağız. Bunu yazdıktan sonra birden fazla komut çalışacağız demiştik. Yani bir milisaniye gecikmeyle saymayı yapsın istiyorum. Bunu komutumuz delay komutuydu. Zaman gecikme komutumuz. Delay komutunu yazdım ve bir milisaniye için yüz yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra şimdi makine koduna dönüştürelim. Derlenmiş binary'yi çıkart diyorum. Burada bir hatamız var. Küme parantezlerinden bir tanesi burada fazladan oluşmuş. Burada küme parantezini siliyorum. Üste küme parantezi açtığımızda otomatikman bazen Arduino I D E yazılımı bize kapatmayı otomatik yapıyor. Bunu bazen dikkat etmek gerekiyor. Bunu otomatik olarak yapmış. Ben oradan sildim. Tekrar taslak kısmına gidip derlenmiş binary'yi çıkartıyorum. Evet, şuradaki değişkenimizin isminde hata yapmışız. Bakın burada büyük harfle yazdıysak burada da büyük harfle yazmak zorundayız. Burada da büyük harfle yazmak zorundayız. Bunların hepsini büyük harfe çeviriyorum. Tekrar derlenmiş binary'yi çıkartıyorum. Herhangi bir hata yok şu anda. Burada değişkenlerimizin isimlerini ilk tanımladığımızda nasıl kullandıysak diğer her tarafta aynı şekilde tanımlamamız gerekmekte. Aynı şekilde yazmamız gerekmekte. Şimdi simülasyonumu durduruyorum ve tekrar çalıştırıyorum. Tekrar çalıştırdığımda görüldüğü üzere yüzden geriye doğru bir milisaniye gecikmeli olarak verilerimizi yazmakta. Hatta bunu bir milisaniye yerine iki milisaniye yapabiliriz. Burayı iki yaptım. Tekrar derlenmiş binary'yi çıkartıyorum. Simülasyonu durduruyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Bu sefer bakın iki milisaniye aralıklarla yüzden geriye beşer saymakta. Bununla ilgili hemen mesajımızı da yazdıralım. Araya bir miktarda eğer boşluk açmak istersek şu kısımda bir tane boş bir serial println kullanacağız. Hemen bunu yazalım. Evet, araya bir boşluk açtık bu şekilde boş serial println'le. Bu anlatımımızda for döngüsünün çalışmasını sizlere göstermiş olduk. For ile ilgili birkaç tane de açıklama yazalım. For döngüsünün kullanımı ile ilgili iki örnek yaptık. Sonraki derslerimizde de yine iç içe for döngülerinden de bahsedeceğiz. Bu dersimiz burada sona ermiştir.